Sanki yaz sonu değil mi bu elbise?
Yaz sonu aynen.
Evet, aynen. Ya da baharda yani.
Ya da bahar.
Şu anki havalar da olur.
Evet, aynen öyle.
Üşüme diyorsun.
Ayakkabını da sevdin. Çantasıyla onu bir tık güç kattın. Gözlükleri de öyle güç kattın bu elbisene. Özellikle bunun dikkatimi çekti. Basit bir elbise nasıl güçlenebilirsiniz bir örnek.
Ay, teşekkür ederim.
Rica ediyorum canım.
Begüm'cüm hoş geldin.
Hoş buldum Nur Hanımcığım.
Mardin'desin.
Evet, sanat galerim var.
Bir sanat galerin var. Ne kadar güzel Mardin'de olması. Mardin'de olduğu için nispeten etnik bir desenli, güzel baskılı bir elbise giymişsin. Ben de çok beğendim. Ama ben paltonu bırakmanı fark edip kabul etmiyorum. Çünkü onu bence buradaki konuşmalarımızdan sonra puan kıracağımız düşündüğün için bıraktın. Çünkü o ceketi giyersen o ayakkabıyı giyeceğin mevsimde olmaz.
Yani ben bugün bunu kombinlerken zaten bayağı zorlandım.
Evet, yani o yüzden ben arkadaşlarıma katılıyorum. Elbisen çok güzel, ayakkabın da muazzam olmuş, çok zarif görünüyorsun. Ama buraya gelirken onu almıştın.
Onu almıştım değil mi? O yüzden.
Onu aldıysan da o ayakkabıyı giyemezsin.
Teşekkür ederim yine de.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler. Memnunum bugün.
Teşekkür ederiz.
Rahatladım. Çok mutlu oldum puanlarıma.
Evet, böyle farklı şeyler hep deneyin.
Ben orada otururken çok stres yapıyorum da.
18.6 seni yerine alıyorum.
Teşekkürler.
Podyumun kapanışını yapıyorum. Nadia podyumda. Ne güzel şarkı.
Çok güzel.
Nereye gidiyorsun?
Bir arkadaşıma destek olmuşum. O da marka kurmuş.
Hı.
Gece evinde event kutlama yapıyor. Oraya gidiyorum ama İran'da.
Tamam.
İran'da biraz ağır şey.
O kadar fark ettik gerçekten.
İran'da. <laughs>
O bütün konsept bambaşka bir şey oldu.
Su, buyurun bakalım niye kırdın bir puan?
Sadece çantandan dolayı kırdım. Yoksa çok güzelsin.
Teşekkür ederim.
Ülkü.
Ben de çantanı beğenmedim, ayakkabını da beğenmedim. Bir de o markadan aynı crop'u ben de denemiştim.
Ne giymiştin?
O markadan aynı crop'u ben de denemiştim ve çok beğenmiştim. Evet.
Ha, burada giydin dedin sandım.
Yok,
Çünkü ben çok dikkat ediyorum burada ne giyiliyor. Tekrarlanmayayım diye.
Evet, denemiştim. Onun pantolonu da vardı. Onu tercih etmemeni, bu modelde bir pantolon tercih etmeni çok sevdim.
Pantolonu da aldım.
Ama bu kumaştan değil.
Pantolon biraz yo, iyi değildi yani.
O yakışmazdı sana.
Elimde kaldı pantolon şu an.
Bu model daha iyi ama bu kumaşı beğenmedim. Siyahlar uygun değil. Biri parlak, biri şey.
Teşekkür ederim.
Kardelen son yorum.
Ben takısız olmanı sevmedim.
Ne?
Biraz daha böyle bileklerine takılar falan takabilirdin. O çok küçük kaldı.
Takısız olması.
Güçsüz görünüyor.
Çantam taşlı.
Takıların
Burada var.
Yok, çanta yerine işte çantada o ışıltıyı vermeye çalışmışsın ama kolların çok boş duruyor. Ondan puan kırdım.
Canım var, taş var.
Canım daha büyük istiyorum onu diyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Sen Alaturka bir kızsın, ben değilim. Sen Alaturka bir kızsın, ben Alaturka bir kız değilim. Ben klasik olmak istesem bir tane bileklik takarım.
Of, takın eksik diyorum. Sen diyorsun ki Alaturka falan.
Sadece küpen yok Allah aşkına ya.
Ne alakası var?
Yani burada var, küpem de bunlardan var bak,
Bir küpe yok sadece.
Şimdi
bunlardan.
Onun takısı o değil.
jürilerimiz diyor ya takıları kullanırken birazcık daha abartın gösterin.
Payet.
Mesela iki örneğimizde olduğu gibi az önce de vardı. Kardelen büyük ihtimalle sen de daha böyle geniş takılar görmek istediğini söylüyor.
Yani olabilir ama ben Kardelen'in yorumunu bilmeyerek yaptığını düşünüyorum.
Bilmeyerek mi? O yüzden mi 5. haftaya kadar geldim?
4.4'te seni jürinin karşısına alıyorum.
Hoş geldin Nadia. İyi misin? Her şeyin yolunda. Biraz geç kaldın ama izin aldın.
Her şey... Evet, pardon, özür dilerim. En hızlı şekilde kendimi yetiştirmeye çalıştım.
Sorunu çözdün. İnşallah her şey yolunda.
Evet, sorunu çözdüm. Evet, çok
Hayırlısı senin için. Biz bir karar verdik. Hiç uzatmadan.
sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ay yetişemedim. Güzide sen de yetişemedin <laughs> kararımıza.
Çok mutlu oldum.
Uzatmadan sana beşler verelim ve gönderelim arkadaşına İran'dan.
Çok çalışıyorum ben de. Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Eğlenin, dans edin, mutlu olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum. 19.4'te seni yerine alıyorum.
Teşekkürler.
Efendim Nadia'nın geç kalma sebebi ne ise Sibel'in de gelmeye çalışma sebebi benzer bir durum. Yasal zorunluluklar var. İşte onu ayarlamaya çalışıyor. Olabiliyor mu, olmuyor mu? İşte ulaşımla ilgili vesaire. Dolayısıyla biz ondan da haber bekliyoruz. Onu da belirtmiş olalım. Nadia bugün geç kaldı ama mecburen gitmesi gerekiyordu. Bizden izinli olduğu için tekrar yarışmaya dahil oldu ve 11 yarışmacı üzerinden puanlamayı yaptık bugün. Ancak günün ilk saatinden itibaren malumunuz beklediğimiz bir yarışmacımız var. O da Pınar. Bize ulaşan bir mesajı var. Bu mesaj çok şükür sağlığı yerinde. Bizim için en öncelikli durum bu.
Şöyle, bu zorlu bir yarış derken gerçekten ya şaka yapmıyoruz. Sabahlara kadar çekimler yapılıyor. Arka arkaya bölümler çekiliyor. Kombinler, alışverişler, onlar vesaire derken burası bir mücadele yeri, bir kişisel savaş aslında. Kendinizle yarışıyorsunuz ve diğerleriyle yarışıyorsunuz. Hırslı bir ortam ve yırtıcı bir rekabet söz konusu. Ayakta kalmak zor. Dayanabilen var, dayanamayan var. Biz ara ara yarışmacılarımıza soruyoruz zaten. Yani ayrılmak isteyen var mı, gitmek isteyen var mı? Burada bir aile olduğumuz için, o zorlukları dayanışmayla birlikte atlattığımız için biz burada aslında çok da kuvvetli bağlar kuruyoruz. Ama buna tutunamayanlar var. Onlardan biri de Pınar oldu maalesef. Bize ilettiği mesajında bu yarışı daha fazla sürdüremeyeceğini, yetişemediğini, fiziksel olarak bedenen yorgun düştüğünü ve burada olmak istemediğini söyledi. Biz kimseyi zorla tutmuyoruz. Dolayısıyla editoryal kadromuzun almış olduğu bir kararla da biz Pınar'ı diskalifiye ediyoruz. Pınar artık İşte Benim Stilim'de bu sezonda bizlerle olmayacak. Yolu açık olsun. Tabii ki yapım şirketinin sözleşme koşulları içerisinde burada olması gerekiyordu, yayını aksatmaması gerekiyordu, bize önceden bir mazeret bildirmesi gerekiyordu. Yasal olarak bunu belki de ispatlamasını isteyecektik, bir rapor vesaire. Dolayısıyla bunların hiçbirini bize iletemediği için ve aslında haber vermeden bir emrivakiyle bunu yaptığı için sözleşme şartları gereği yapım şirketinin yasal hakları saklıdır. Dolayısıyla mahkemeyle ilgili bir karar tasarrufu yine yapım şirketine aittir. Bu ihtimali de burada seyircilerimize paylaşmış olalım.